Selam, merhabalar BurcManya'nın değerli Yay burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir inşallah. Şimdi bugün bir takipçimin yorumuyla karşılaştım. Bununla ilgili ufak bir açıklama yaparak başlayacağım. İkizler Burcu'nu şimdi tam ben video yapmaya başladım ya, bu <laughs> bildirimler gelmeye başlıyor. İnanın bir saat öncesinde, ya bir saattir hiçbir şey gelmiyordu <laughs> telefonuma. Bu tesadüf olsa gerek. Şimdi şaka bir yana, İkizler Burcu arkadaşımız İkizler Burcu 18 Aralık haftasına ilişkin videoyu dinlemiş ve sonrasında yorum yazmış. Demiş ki diğer burçlar neden yok? Sanırım biraz geç kalıyorsunuz, hafta bitiyor demiş. Arkadaşlar bir sonraki haftanın yorumlarını en geç cumartesi günü bitiriyorum ben. Günde 4 tane video yayınlıyorum ve gökyüzüyle ilgili tüm gündemi yakından takip ederek sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bir sonraki haftanın tahminlerini yaptığım için haftanın bitmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Dolayısıyla arkadaşım herhalde 11 Aralık haftasını 18 Aralık haftasıyla karşılaştırdı. Bugün günlerden çarşamba ve haftanın bitmesi gibi bir durum söz konusu değil. Zaten 18 Aralık haftası daha başlamadı. Başladığında tüm burçlar yayınlanmış oluyor. Bunu bir hatırlatmak istedim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bir de sevgili Yay burcu size şöyle bir hatırlatma yapacağım. Oynatma listeleri kanalımızda göreceksiniz. BurcManya kanalında göreceksiniz. Oynatma listeleri üst tarafta yer almakta. Tıkladığınızda eğer Yay burcuna ulaşırsanız burada sizinle ilgili daha önce yapmış olduğum diğer paylaşımlara da ulaşabilirsiniz. 2024 burç yorumları, burcunuzun özellikleri ve ilerleyen haftalarda çok daha farklı paylaşımlarla sizlerle olacağım. Bu hatırlatmaları da yapmak istedim. Bu açıklamayı yapma gereği hissettim çünkü bir önceki hafta zaten en geç cumartesi günü bitmiş oluyor. Önceden pazartesi günü de kalıyordu, sarkıyordu. Sonrasında video sayısını arttırdık. Dolayısıyla öyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle olamaz da zaten. Hemen anlatmaya başlayalım. Yay burcu 18 Aralık haftası içerisinde sizi önemli bir konu ya da işle ilgili yanıltacak, kasıtlı ya da istemeyerek, hoş olmayan bir kayıp ya da başarısızlığa neden olacak biriyle ilişkinizi ciddi anlamda bozabilirsiniz. İş ya da işle ilgili beklediğiniz önemli haberleri alabilirsiniz sevgili Yay burcu.
2024 başında profesyonel ya da iş planlarınızla ilgili çok olumlu etki yaratacak bazı yeni fikirleri değerlendirmeye hazır olacaksınız. Sizden daha genç ya da hayat tecrübesi az kişilerden bilgi alırken dikkatli olmalısınız. Yay burcu 18 Aralık haftası içerisinde bir çocuktan dolayı ya da yetişkin bir çocuktan alacağınız para sayesinde mutlu olabilirsiniz. Bunun için özel bir neden ya da duruma sahip olabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız ya da ticari çıkarlarınızın olduğu birinin davet ya da teklifini memnuniyetle kabul edeceksiniz. Özellikle ev ya da akraba çevrenizi ilgilendiren aile sorunlarına akılcı ve pratik çözümler bulabileceğiniz olumlu bir haftadasınız. Biraz gecikmeli ya da bazı sorunların üstesinden gelerek bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Yay burcu <laughs> yani şimdi bir dakika, evlenme teklifi alacaksınız. Evet, bu güzel ama Merkür Retrosu'nda olduğumuz için o evlenme teklifini siz biraz daha öteleyin arkadaşlar. Zaten gecikmeli oluyor madem. Bırakın şöyle 2 Ocak sonrasında olsun. Merkür Retrosu'ndayız. Şu anda kabul edeceğiniz evlenme teklifi sizin için pek hayırlı olmayacaktır. Evlenseniz dahi bitebilir evliliğiniz. Dolayısıyla tarihi bir ayarlayın. Astroloji farkındalıktır. Fal bakmıyoruz burada. Gezegenler hayatımızı etkiliyorlar. Dolayısıyla madem dinliyorsanız size bir faydası olsun. 2 Ocak sonrasına ertelerseniz sevinirim. Yani sizin adınıza <laughs> sevinirim. Bana dokunan bir şey yok. Ben Yay burcu da değilim zaten. Yay burcu bu hafta öfke ya da hakaretin etkisi altında olduğunuzda moralinizi korumalı. Karamsar ya da üzgün ruh hallerinden kaçınmalı. Bu şekilde önemli sonuçlar çıkartarak karar vermelisiniz. Sağlığınıza dikkat etmeli ve üşütmeyi hafife almamalısınız. Hastalık belirtileri ve farklı hoş olmayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Tembel değilseniz, çalışmaktan korkmuyorsanız maddi durumunuzla ilgili iyi haberler alabilirsiniz. Şurada bir yılbaşı ağacı var, dikkatimi çekti. Size göndereceğim sevgili yay burçları. Gözüme gözüme giriyor resmen. <laughs> Tatil için ihtiyacınız olan parayı bulabilirsiniz. Yaşayacağınız sorunların çoğu iç sorun ve çatışmalarınızla bağlantılı olacaktır. Kendi içinizde halledemediğiniz bazı sorunlar varsa bunların dışa vurumu gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yay burcu kadını pek çok göreviniz olacak ve bunları tamamlamak için de zamanınız az olacak. Para alabilirsiniz ancak ciddi masraflarınız da olacak. Sevdiklerinizle ya da sizin için önemli kişilerle ilişkileriniz planlarınızın gerçekleşmesi açısından önemli olacak.
Ancak onlarla iletişim kurarken de sabırlı olmanız gerekmekte. Bazı durumlara şaşırabilir ve hatta gerilebilirsiniz. Beklemediğiniz bağlantılar kurup yeni tanıdığınız kişilerle ortak şeyler yapabilirsiniz. Yay burcu erkeği size baktığımda çok duygusal olacağınızı söyleyebilirim. Buna bağlı olarak önemli konularda kolayca çatışmalar yaşayabilirsiniz. Kıskançlık sadece kişisel ilişkilerinizi değil, yılbaşı planlarınızı da alt üst edebilir. Düşmeyin bu tuzağa. Kimseyi kıskanmayın. Sadece partnerinizi ya da eşinizi kıskanın, o da dozunda olsun. Farklı erkeklerle olan ilişkilerinizde çeşitli yanlış anlaşılmalar ya da tartışmalı durumlar nedeniyle gergin anlar yaşayabilirsiniz. İşlerinizde bir kadının etkisi size destek olmayı ya da yeni ortaya çıkan bir sorunun çözümünü sağlamayı amaçlayabilir sevgili Yay burcu erkekleri. Yay burcu, sizler için söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah haftanız çok güzel geçer. Kanalımdan abone olmayı, kanalıma ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burçmanya'dan ayrılmayın. Hoşça kalın. Mutlu bir hafta diliyorum.